Hayır.
Hepinize merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi
Video çekiyoruz.
oyuncaklarımı tanıtacağım. Kuzenim de yanımda.
Tanıtacağım.
Adı Mehmet.
Seninle Bilal.
Zaten benim biliyorlar.
Evet.
Adı tanıtsana kendini.
Gerek yok.
He tamam. Antikalardan başlıyoruz.
Birincisi burada. Büyük antikalardan.
Dur be.
Dur ben göstereyim.
Bak bu. Abimin Aydın'dan getirdiği
Antika.
antika araba. Çok dibine sokma. Tamam arkadaşlar, bunu gösterdik.
Küçük antika anca bunu bulabildik. Bunu da koyalım. Komiklerden bunlar.
Yarış araba ya onları çek.
Bunlar.
Yarış arabalarından da bu.
Birincisi büyüklerden birincisi bu. Ferrari.
Yok, Lamborghini.
Ferrari.
Lamborghini. Lamborghini.
Ferrari.
İkisi de olur işte.
Aynen.
Tartışmaya gerek yok. Bu da küçüklerin yarış arabası.
Burada bir tane arazi arabası var.
Sesi çıkıyor da ama çıkmıyor.
Bir deneyelim.
Arka pili bitmiş.
Pili bitmiş. Neyse ama vız diye ses çıkıyordu. Burada buradaydı.
Şunu da koyalım buraya.
Koyalım. Tamam.
Bu da Recep İvedik'in arabasının oyuncak hali.
Arabasının oyuncak hali.
Gel şuraya koyayım.
Bence böyle koyalım.
Bak görüyorsunuz.
Arkası da böyle. Üstünde galiba Türk bayrağı vardı.
Evet.
Sen yaptın.
Yo.
Bunu da koyalım şimdi.
Şimdi üst seviyelere geçelim.
Uçak. Birinci uçağımız bu. Yolcu uçağı. Bu abisinin.
Ama eski püskü nereleri kırılmış göstereyim mi?
Şuradan göster. Bir dakika. Göster. Bir de şurası.
Şu pervanesi koptu. Bir de şuradan ayrık var. Görüyorsunuzdur. Görmüyorsun.
Nerede?
Evet arkadaşlar, şurada ayrık var.
Nerede ayrık?
Şurada ayrık var. Şurada bir şey, şurada şöyle düz bir yer, şurada düz bir yer vardı.
Var.
O da kırıldı. Tamam.
Ver koyayım.
Tamam.
Şimdi şunu göster. Ya da bu görünüyor zaten.
Tamam.
Bu var. Bunu Bilal göstersin.
Evet, arkada tekerleği var yedek olarak.
Dördü patlarsa 3 tane eksik olsun. Antikaları gösterdi. Onu bunu gösterdi. Şimdi
Böyle şeyleri var. Önde de şeyleri var böyle.
Bilal'in kuşları şurada.
Aa, kahraman ve güçlü. Kahraman poz ver, poz.
Güçlü şu anda korkak bakıyor. Şöyle bir şey.
Şöyle bir şey, tamam. Yerine koy.
Koyalım.
Bir tane versene.
Burada bir tane tır var.
Kamyon var. Çöp kamyonu.
Tır diye. Biz tır diyoruz.
Çöp kamyonu aslında ama biz
Aa, değil. Ha. Bilal galiba kırdı öbür tarafını.
Ömer mi? Kuzenim mi ne?
Ben bakıp geliyorum.
Bak da gel.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu var. Şöyle gösterelim. Arka şeyi bomboş kırdım. Bak burasında da bir şey vardı. Onu da kırdım. Şurasında bir şey var. Düştü.
Sallandığı için.
Bak şöyle bir tane tekerleği var ki acayip.
Çok güzel.
Güzel koy.
Her şeyi ben ne koyuyorum? Hizmetçi miyim?
Ya benim ayağım bağlı.
Ha, tamam.
Şimdi de şunu da, hayır, bunu tamamlamıştım.
Tamam. Kuzenimin takımı bu Fenerbahçe. Benim takımım bu Galatasaray. En büyük Galatasaray.
En büyük Fenerbahçe.
Galatasaraylılar beğensin.
Fenerbahçeliler de.
Fenerbahçeliler yorum yapsın. Fenerbahçe adamdır diye. Ama bence değil.
Şunu tanıttık.
Evet.
Biraz bekleteceğiz. Aha, aslan.
Evet. Bu var. Bu.
Aslan.
Aslanı göster.
Aslanım var arkadaşlar.
Normal bir aslan.
Aslan pum pum.
Bu da var. Minik minik offroad.
Offroad.
Aslında gerçekte kocaman, çok büyük. Böyle. Bunun da arkasında lastik var.
Şöyle.
Şunun gibi. Buradaydı. Şimdi Şunları göstereyim mi?
Tamam.
Al şunu sen göster. Onu en son göster. Dur. Bu efsaneliydi değil mi Bilal?
Evet.
Ejderha arabası diyoruz biz buna. Çünkü ejderha var. Bu burada dursun.
Yok. Timsah.
Timsaha benziyor zaten timsah. Koy bunu yerine. Burada böyle bir tane araba var. Bunun markasını bilmiyoruz.
Parlak.
Parlak lastikleri falan da çok güzel.
Hayır. Adı parlak. Parlak adı koydum.
Tamam. Şimdi onu göster. Kuzenimin İstanbul'dan aldığı araba.
Bu.
Kaldır.
Bu.
Bir şey göstermiyor ki.
Bu çok efsaneli olan
İstanbul'dan almış. Kaç liraya almıştın?
10.
10 lira. Bence iyi. Yani.
Ama 10 liraya da güzel.
Hani şu gagası, yani gaga gibi yer şurası. Kartalla Şahin ağzına çok benziyor. Sizce burası neyin ağzı, yorumlarda yazın.
Evet.
Biz bulamadık. Kartal mı Şahin mi? Koyuyorum bunu da. Şimdi uy, bir tane yarış arabası var, çok eski.
Ha, şey.
Eski biraz.
Evet. Arkasını da gösterelim.
Evet.
Şöyle de gösterelim.
Hı, tamam.
60, 50, 56.
Burada çok komik bir şey var.
Onu sonra göstereceğiz.
Burada bir tane Vosvos var. Vosvos böyle. Çok güzel.
Ona kaplumbağa araba deniliyor.
Ama biz Vosvos diyoruz genellikle, değil mi Bilal?
Evet.
Tamam, bunu da koyalım şu.
Bir şey diyeceğim. Bir şey göster.
Evet.
He, bir şey diyeceğim. Demin ki gösterdiğimiz Şahin ve Kartal dediğimiz aslında ne? Dur ya.
Tamam. Az önce şu bir dakika. Bu göster al.
Bunu göstermiştik ya. Şahin mi Kartal mı dediğimiz gaga gibi şeyi
Şurası. Göstereyim mi? Şurası.
söylemiştik ya, o Kartal değil. Hani
Orada
marka olarak değil.
evet, şu gaga gibi yer benziyor şu sarı.
He, tamam.
Lastikleri de çok güzel. Ah, koy yerine.
Evet, dişli gibi.
Aynen, daha aracının lastiği gibi ama değil. Burada bir tane, bunu sen göster. Yarış arabası.
Bu yarış arabası gibi ama şu modifiyeli yarış arabası gibi.
Modifiyeli. Önde egzozu var. Egzoz gibi bir şey yani.
Egzoz gibi bir şey var. Ben ona bir
Ama kuşlar ne yapacağını şaşırdı. Neyse onları boş verelim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Nerede o kaykay? Kaykayı nereye koyduk biz?
Aha.
Şurada iki tane kaykay var.
Buna ejderha kaykayı diyorum.
Burada da Benten'in şeyi var. Kaykayı. Buna bazıları şöyle çevirip üstüne tekrardan biniyor, değil mi Bilal?
Evet.
Şöyle havada çeviriyorlar, biniyorlar üstüne tekrardan.
Şöyle
Bak. Ha bak.
şöyle tutuyorlar.
Bunun üstünde insan var ya. Ben ancak bunu yapabiliyorum. Bunları koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Biz şimdi hangi arabayı tanıtacağız? Aha ne? Bu kuzenimin en sevdiği arabası Kara Şimşek. Kara kara ama Kara Şimşek diyor şöyle.
Zaten
Aslında bu bu kadar parlamıyor. Işık olduğu için. Şöyle.
evet arkadaşlar, şimdi onu da koyayım.
Bunu da koyalım. Bilal az çek arkadaşlar görsün tüm arabaları. Şöyle tüm arabalarımız. Tamam. Böyle. Bunu da koyalım. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Şimdi
Ne değil mi?
şunu bir tane daha
Hı? Şu var. Bunu göstermedik.
şunu göstereyim.
Tamam, onu bundan sonra göstereyim.
Tamam.
Bunun markasını biliyordum da unuttum. Şöyle. Şurada minnacık bir şey yazıyor. Tamam.